İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 81 ilde düzenlenen kaçak ve sahte içki operasyonlarının sonuçlarını açıkladı. Polis ekiplerinin dün gerçekleştirdiği operasyonlarda 119.564 şişe kaçak ve sahte içki, 2792 litre kaçak ve sahte içki, 48.425 litre etil alkol ve 874 adet alkol aroması ele geçirildi. 12 yasa dışı alkollü içki imalathanesi deşifre edildi. 169 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. Bakan Yerlikaya, ele geçirilen ürünlerle vatandaşların sağlığını tehdit eden sahte içki üretiminin engellendiğini vurguladı. Son bir ayda yürütülen geniş çaplı operasyonlarda ise 151.800 şişe kaçak ve sahte içki, 91.100 litre etil alkol ve 10.448 litre sahte içki ele geçirildi. 29 yasa dışı imalathane kapatıldı. Toplam 528 şüpheli hakkında işlem yapıldı. Bakan Yerlikaya, 81 ilde sahte içkiyle mücadelenin aralıksız süreceğini belirterek, şüpheli durumların 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi çağrısında bulundu.